Selamun aleyküm arkadaşlar. Aslan Şampiyon TV'den sevgiler selamlar gönderiyoruz. Zaman saat hiç önemli değil değerli kardeşlerimiz. Her zaman her daim elimizde bir çay fincanını göreceksiniz. Değerli kardeşlerimiz, bugün tabii 23 Temmuz itibariyle bereketli bir gün olduğunu söylemiştim. Şu anda sizinle paylaşmak için inanın bana hiç abartmadan söylüyorum. Tam önemli 10 tane konu var arkadaşlar. 10 tane konu var. Hepsi de hem Galatasaray için hem Türk futbolu için hem de bir takım dalga dümencilerin yolunu kesme adına çok önemli konular. İnşallah yapabildiğim kadar sohbetleri gerçekleştireceğim. Tam yayına hazırlanıyorum arkadaşlar. Bir bilgi geldi. Baktım ya olur mu kardeşim? Rezalete bakın, bir bu eksikti dedim. Dedim ne olduğunu bundan sonraki sohbetimde anlatacağım. Rezaletler bitmiyor arkadaşlar. Şimdi manşete bakın. Manşette 14 yabancı kadroda 12'si neymiş arkadaşlar? Listedeymiş. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi 14 yabancı kadroda 12'si listede. Yani yabancı kuralı yıllardan beri, bakın bu yabancı kuralı <clears throat> Türk futbolu için çıkmıyor arkadaşlar. Türk futbolunun geleceği için, Türk futbolcular için, onlar bunlar için çıkmıyor. Galatasaray'ın pozisyonuna göre arkadaşlar yabancı kararı alınıyor. Yabancı sistemi Türkiye'de uygulanmaya başlıyor. Yıllardan beri ya, yıllardan beri arkadaşlar 5 artı 8, 8 artı 2 2, 3 artı 5, 4 2 bilmem ne. Herkes matematikçi kesildi anasını satayım. Eline kağıt, kalem, cetvel alan ölçüyor, biçiyor. İşte hatırlayın bir ara Mustafa Denizli Fenerbahçe Teknik Direktörlüğü yaptığı dönemde çuvalladı. Fazla yabancı oynattığı için takımı kupadan elendi vesaire vesaire. Şimdi bunun gibi o kadar çok rezaletler var ki arkadaşlar. Ve nedense diyorum ya, hep bunlar Galatasaray'ı bir şekilde durdurma adına alınıyor. Bir takım federasyonlar geliyor, başkanlar geliyor. Hiç değişmiyor abi. Bakıyorlar, ölçüyorlar, biçiyorlar. Şimdi 12 yabancı diyorlardı değil mi? 11 yabancı serbestti. Yani ilk 11'de oynar. Bir tane de kenarda kulübede bekler diyorlardı. Şimdi ne oldu peki? Kulüpler dedi ki kardeşim bu olmaz dedi. Eskiden hatırlayın 14 yabancı vardı. 14 de yerli, 28 kişilik bir kadro vardı. Kör topal iyi de gidiyordu. Yani orada kimsenin bir itirazı yoktu. Hatta bazı takımlar o sezonlarda işte örneğin Beşiktaş 11 yabancı ile oynamış, o olmuş, bu olmuş. Kimsenin gıkı çıkmıyordu ama zorunluluktan, mecburiyetten cezalar ve sakatlar gelince o 14 yabancının serbest olduğu dönemde Galatasaray'da 1-2 maça 11 yabancı ile çıktı. Vay anam, sen misin 11 yabancı ile çıkan? Kızılca kıyamet koptu.
Ya siyasiler bile, parti başkanları bile bu işe el attılar. Ya daha önceki oynayan takımlar var. Onlara gelince ses çıkmıyor ama Galatasaray oynadı, kıyametler koptu. Ve sistem değişti, 14 gitti, 11'e indi, işte 8 artı 3, 7 artı 4, 5 6 artı bilmem neler. Ya gerek yok kardeşim, gerek yok. Utanmanız, sıkılmanız yok mu? Bu kadar mı beceriksizsiniz? Ya dersiniz ki kardeşim 14 yabancı serbest. İsteyen istediği kadar alır, istediği kadar oynatır. 5 yılda bu sistem değişmez. Ya da dersiniz ki 10 tane serbest. İsteyen istediği kadar alır. Bunun artısı eksisi olmaz. Ya da dersiniz ki biz Türk futbolunu herkesten çok düşünüyoruz, ediyoruz. İşte biz Türkçüyüz, biz Limak Nihat'ız, biz bilmem kimiz, bilmem neyiz. Kardeşim yasakladık ya, yabancıyı yasakladık. İstemiyoruz yabancı dersiniz. Olur biter. Bunu koyun cebinize. Yine o dönemlerde dönemin milli takım teknik direktörü kendi beceriksizliğini, başarısızlığını, ikna kabiliyetsizliğini kapatma adına Türk çocuklarına yasak getiriyor. Vay efendim diyor, işte Almanya'da yaşıyorsunuz, Almanya'da oynuyorsunuz ya da Hollanda'da ya da Avusturya'da. Türk milli takımını seçmezseniz Türkiye'de size yabancı muamelesi yaparız. Yani elinizden Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmanın getirdiği hakları çatır çatır alırız. Sen kimsin lan? Neyi alıyorsun yani? Kimsin sen? Ben imparatorum. Ben büyük adamım. Ya ikna et. Mesut Özil'i ikna edememiş. İlkay'ı ikna edememiş. Onlar bunlar adamlar gitmişler öbür taraflara. Onun gibi daha bir takım o gençleri de ikna edememişler. Şu Galatasaray'da oynayan Yusuf Demir'i hatırlıyorsunuz. Dönemin teknik direktörü Şenol Efendi her nazik poposunu kaldırıp da çocukla görüşmemiş bile. Avusturya'ya falan gitme bitme falan hiçbir şey yok. Çocukla ilgilenmemişler. Çocuk da seçmiş Avusturya milli takımını. Ya bunların ana babaları ülkelerine bağlıdır. Bu çocuklar öncelikle Türkiye'de oynamak ister. Yok. Örneğin işte Hollanda'da yetişmiş olan tek kelime Türkçe bilmeyen Fenerbahçe'de oynayan Ferdi bilmem kim. Bir şekilde ikna etmişler. Hollanda milli takım yerine Türk milli takımını seçmiş. Tamam, ne güzel. Demek ki oluyor. Başarıyorsunuz. Niye? Çünkü ilgilenmiyorlar. İlgisizlik var. Mesut'u seçememiş. Diğerlerini seçememiş. Ondan sonra emmim oturduğu yerden kral ya, büyük adam ya, her şeyin üstünde ya kendisi. Karar. Nedir? İmparator buyurmuş. Türk milli takımını seçmeyenler Türkiye'de yabancı olur.
Türkiye'de yabancı olur dedikleri, örneğin Yusuf Demir, Türkiye'de futbol oynayamıyor yerli statüsünde. Ana, baba, emmi, dayı Türk ama vatandaş olarak tüm haklardan yararlanıyor ama futbol oynayamıyor. Ve bunu bundan önceki ahmak federasyon kaldırmıyor. Gelen de kaldırmıyor. Demiyor ki böyle saçma madde olmaz, kaldırın bunu demiyor arkadaşlar. Efendim nedir? İşte Türk milli takımında oynama statüsünde olmayanlar yabancı sayılır. Şimdi Kerem Demirbay yabancı, Yusuf Demir yabancı ama İlkay Ferdi Lebleb neydi? Ferdi bilmem ne oğlu yabancı değil. Tek kelime Türkçe bilmiyor. İşte Kasımpaşa'da oynuyordu. Şimdi nerede oynuyordu bilmiyorum. Bir tane tırpan mı ne vardı? O yabancı değil. Anası Türkmüş efendim. Bir yabancı ile bilmem kimin dıdının dıdısıyla evlenmiş. Emmim futbolcu olmuş ama o yabancı değil. Niye? Çünkü Galatasaray'da oynamıyor. Galatasaray'da oynasa o da yabancı olur. Niye? Fırıldak dönüyor ya. Fırıldak dönüyor ya abi. Fırıldaklar çok ya bu ülkede. Allem ediyorlar, gallem ediyorlar. Efendim Galatasaray'da Kerem var ya. Kerem de yabancı olsun. Siz geçen sene bu hakkı verdiniz. Galatasaray'da bu oyuncuyu aldı, mukavele imzaladı. Verilmiş bir hak var. Biz alırız geri. Niye? Biz yeni federasyonuz. Biz işte dediğimizi yaparız. Biz ya madem sen İbrahim Hacı Osmanoğlu, madem adaletten yanasın, kuraldan yanasın, üstelik de bu Yusuf Demir Trabzonlu, belki anasını babasını da tanıyorsun, belki komşuluğunuz da var. Demiyor musun lan siktir gidin, böyle kural mı olur? Kaldırdım ben bu kuralı. Herkes Türktür, eşittir. Anayasanın ne hakkı varsa bu çocuk da bu haktan yararlanır. Türk çocukları bu haktan yararlanır demiyorsunuz. Bugün kaç kişi Dayı Kerem'den daha milliyetçi, ülkesini seviyor? He? Ama Mesut İzil geldi oynadı. Çünkü niye o Fener'de? Efendim o daha önce hak almış. Dayı Kerem Fener'e gitseydi böyle olmazdı. Çok daha başka şeyler olurdu. Yusuf Demir olsaydı Fener'de bak neler olurdu. Ama Galatasaray'da ya. Neyse uzatmayalım. 14 yabancı. Efendim nedir şimdi? 11'i ilk 11'de oynuyormuş. 11 ilk 11'de. Ondan sonra 12 listedeymiş. Yani şöyle arkadaşlar, 11 artı 1 artı 2'ye çıkardılar. Şimdi 14 yaptılar ya, 14. Nedir bunun manası? Abi ben yabancı alacağım. Ya da elimde yabancı var. Örneğin işte diyelim ki Oliveira Tete. Hiçbir şey yapmadı. Oliveira Tete var. Ben bu iki oyuncuya eşek yüküyle parayı vereceğim. Çalışacaklar, yiyecekler, içecekler. Hafta sonu geldi mi çıkın tribüne. Niye?
He? Yeni federasyonumuz da böyle istiyor. Çünkü kural bu. Tribüne gideceksin. Ya sen de kulüp başkanlığı yaptın. He? İbrahim Efendi sen de yaptın. Bu adamları tribüne göndermek hangi akla hizmet? Bu mudur şimdi? Bırak 14 tane mi aldı? Adam onda efendim Türk futbolcuların hakkı yeniyormuş. Ya Türk futbolcuların neden hakkı yeniyor? Bugün Barış Alper'i hangi yabancı keser? Ya da Fener'deki Ferdi'yi hangi yabancı keser? Ya da Beşiktaş'ın kalecisi Mert'i hangi yabancı kaleci keser şu anda? Var mı böyle bir şey? Yok. Ama yasak kardeşim, yasak. İşte en adaletli federasyon başkanı olarak geldi. Üstelik Galatasaray 7 delegesiyle buna oy verdi. Ama ilk kazığı Galatasaray'a attılar. Attılar nasıl söyleyelim arkadaşlar? Şimdi yabancı sayısı 12 idi ya, 14 yaptılar ya. <laughs> Galatasaray'ın elindeki yerli oyuncu yabancı sayılıyor şimdi. Kim? Kerem, dayı Kerem. Yusuf'u zaten yabancı sayıyorlar. Galatasaray'a hani verdikleri 2 artı 2 yabancı bir anda yerlilerden 2 yabancı oldu. Ya niye demezsin ki kardeşim? Ben onu bunu anlamam. Bir tane zamanında beceriksizin teki çıkmış, kendi dötünü kurtarmak için böyle bir kural getirmiş. Sen eğer Mesut'u, onu, bunu, bilmem İlkay'ı, Milkay'ı Türk milli takımında oynamaya ikna edemiyorsan milli takım teknik direktörlüğü falan sana haram olsun derler adama ve yürü git derler, kapının önüne onu koyarlar. Adam oturuyor, keyfen kural getiriyor ya. Sen kimsin de kural getiriyorsun da adamın anayasal hakkını elinden alıyorsun? Bu adam oy verebiliyor. Bu adam her şeyi yapabiliyor. Ama Türkiye'de futbol oynayamıyor yerli statüsünde. Yabancı. Yabancı arkadaşlar yani. Olacak iş değil. Olacak iş değil. Tam bir rezalet. Peki ne oldu şimdi? Tabii şimdi Kerem'e verilmiş, dayı Kerem'e verilmiş. Yani yeşil kart diye bir şey çıkartmışlar. Ya bunlara gerek yok. Kaldırın o saçma maddeyi. Bu şey mi ya? Neticede iki tane insanın keyfi olarak koyduğu madde. Kaldırdık kardeşim. Bunları kaldırdık. Kafayı yormaya gerek yok. 14 tane yabancı alırsınız. Bunun yerlisi yabancısı yok kardeşim. Türk çocukları orada gitmişler, öyle olmuş böyle olmuş. Mecburiyetten seçilmiş seçmemişler. Ben onu buna ister o milli takımda oynasın ister bu milli takımda oynasın. Kaldırdık kardeşim. Bundan sonra 14 yabancı 14 yerli. Türkler de yerli statüsünde oynar. Bitti ya. Uğraşmaya, milleti peşinizde dolandırmaya bilmem ne. Şimdi eminim ki Galatasaray Kulübü yöneticileri arıyorlardır. İbrahim Başkan ya, İbrahim Başkan. Bak bu Kerem ya, Türk ya. Bu Yusuf Demir biliyorsun Trabzonlu ya. Etme ne olur. Ay elini ayağını öpeyim ya. Elini ayağını öpeyim. Bunu Türk statüsüne sokun. Olmaz. Olmaz. Niye? Çünkü Fırıldak Ali istemiyor. Fırıldak Ali istemiyor. Gidin önce ondan izin alın.
Ya o bana zaten sinek ikili diyor ya. Benim sözümü dinlemiyor. Vermez bana ya. Yapma. Yapma başkan. Kardeşim ben zaten seni desteklemeseydin lan. Niye destekledin? Destekledinse destekledin. Şimdi de köstek benden diyecek. Astir diyecek, koyacak kapının önüne. Çünkü Galatasaray Kulübü başkanını, yönetimini kimse ciddiye almıyor ki. Almadığı için de adamlar vuruyorlar tepelerine tepelerine. Adamın borusu ötüyor. Dayı Kerem yerlide, Yusuf Demir yerlide olursa, Yusuf Demir yetenekli bir oyuncu. Yerli statüsünde oynarsa Galatasaray bir oyuncu kazanmış olacak. Ama tek kelime Türkçe bilmeyen oyuncu bir şekilde cukka verilerek ikna edilmiş, Türk milli takımını seçmiş. Öbür çocuklara zamanında kimse yüzüne bakmamış. Alman milli takımını seçtiler diye ceza kesiyorlar. Oynayamazsın Türk olarak diyorlar. Ya yazıktır. Bu insanlık değil. Bu anayasal suç. Galatasaray'da onca hukukçular var, profesörler var. Gidin kardeşim Anayasa Mahkemesi'ne çatır çatır alın kararı, getirin koyun federasyonun önüne. Yok ama federasyon başkanı, yeni federasyon başkanı, adaletli federasyon başkanı hiç kimseyi iplemiyor, diklemiyor. İlk kazığı da Galatasaray'a atıyor. Galatasaray 7 delegesiyle oy verdi ya buna. Tamam. Verdin, tamam verdinse ben de sana dibine kadar çakarım diyor yani. Ha, şimdi şöyle bir şey var diyecek bazıları, diyor ki ya Ersan Çelik sen de amma uzattın ha. Kerem Demirbay daha önce oynadığı için o yerli oynayacak. Ben abi orasında değilim. Kerem yerli oynadı. Hadi geçen seneden alınmış hakkı var. Yusuf Demir'e zaten yok. Türk çocuğu anne, baba, emmi, dayı, Trabzonlu bilmem ne hemşerisi TFF başkanlığın ama yabancı yabancı adam gavur. Öyle öyle bakıyorlar şimdi. Genelde Anadolu'da öyle derler. Yabancıya gavur derler. Şimdi Yusuf Demir gavur anasını satayım. Lan versene adamın hakkını. Niye? Fatih Terim Efendi böyle istemiş. Kim lan Fatih Terim? He? Fatih Terim'in getirdikleri kanun mu yani? Siz önce gidin Fatih Terim'e, neden sen teknik direktör olarak milli takımdan o zaman çuvalla euroları götürdün de iki tane Türk gencini ikna edemedin diye bir sorun bakalım. Onun hesabını sorun ondan gidin. Ah ya ne diyeyim kardeşim ya. Uzun sözün kısası arkadaşlar. Şimdi öyle ya da böyle bu yeşil kart, meşil kart davasına, verilmiş hak geri alınamaz davasına belki işte belki değil. Kerem, dayı Kerem Türk statüsünde oynayacak. Yusuf'a böyle bir hak yok. Ya kaldırın bu saçma kuralı. Kim koyduysa o kuralı koyanın diktir edin. Koyun. Kendi kuralınızı koyun. 14 yabancı. İsteyen istediği gibi 14 yabancısını alır, istediği kadar oynatır kardeşim. Bitmiştir. Bunun Türk'ü, genci, yaşlısı, emmisi, dayısı, onu bunu olmaz. Türk gencinin, Türk insanının elinden anayasal haklarını kim alabilir?
Yok. Gideceksiniz, söyleyeceksiniz. Yusuf da Türk oynamalı, Kerem de Türk oynamalı. Demek ki İlkay da gelse İlkay'a da yabancı koyacaklar. Eğer İlkay o Fatih Efendi'nin koyduğu kuraldan önce ise tamam. Ama sonra ise o da yandı. Ona da yok yani. Lan olacak iş mi ya? Yani Galatasaray bugün İlkay'ı almaya kalksa, alabilse yabancı olur. Ama İlkay'ı Fenerbahçe alsa böyle bir kural geçerli değil. Hemen kaldırırlar. Zaten hemen dakika bir enseye tokat oldular. El ele verdiler. Dost oldular. He? Galatasaray desteklemiş, bilmem ne yapmış. Kimin umrunda abi? Kimin umrunda? Adamlar diyor ki işte İbrahim Hacı Osmanoğlu'na seçimi Ali Koç kazandırdı. Ne yapmış Ali Koç? Konuşma yapmış, o konuşmayla bitirmiş. Ulan ya abi ne dalga dümenler. Yakında görürsünüz Ali Koç'la yeni TFF Başkanı el ele verirler. Kapalı kapılar ardında yeni zorlu muhabbetlerini görürsünüz. Şu konuda bile Galatasaray'a bu federasyon kazık atıyorsa arkadaşlar benim diyecek hiçbir şeyim yok. Hiçbir şeyim yok. Demek ki Galatasaray yönetimi, başkanı bu kadar aciz, çaresiz, pısırık kalabiliyor arkadaşlar. Şimdi yalvaracaklar. Şeyin kıçının dibinden ayrılmayacaklar TFF başkanlığı. TFF başkanı da başkalarına şirin görünme adına siktirin gidin diyecek. Bu kadar basit. Neyse bilmiyoruz. Dayı Kerem herhalde Türk statüsünde oynamaya devam edecek. Önceki haklar nedeniyle. Eğer Ali Koç çok fazla itiraz etmezse ya da şey neydi o jimnastik kulübünün başkanı var ya, onun yardakçısı, salıncağında sallanıyorlar ya, öyle giderler. Halbuki ben bu federasyondan umutluydum. Bu federasyon masaya yumruğunu vurur, bu başkan tüm adaletsizlikleri, haksızlıkları kaldırır diyordum. Sonra abi ya o şey ne ya? 10, 11 artı 1 artı 2. O 2 niye tribüne gidiyor ya? <laughs> Allah'ım ya. <clears throat> Adamı yedir, içir, besle, tribüne gönder. Lan bırak yararlansın adam. Yok abi. Bu kural. 6 artı 5 artı 4 artı 2 eksi 1. Lan bu ne ya? Bu ne? Yani hakikaten tam bir geri kalmışlık ve tam bir ahmaklık. Başka hiçbir şey değil arkadaşlar. Size havale ediyorum. Bu konuda ne yorum yaparsanız yapın değerli kardeşlerimiz. Ve bundan sonra da Galatasaray'da bir başka rezalete imza atanları ya bu da mı oldu, bir de bu eksikti dedirtecek sohbeti çekeceğim arkadaşlar. Hepinize enişten sevgiler, selamlar gönderiyorum. Ha, kural bir şekilde Dayı Kerem için geçen seneki gibi devam edecek gibi görünüyor. Ama skandal. Ya düzeltin bunları ya. İbrahim Başkan ya o kadar senden umutluyduk, destek verdik, bilmem ne verdik. Masaya bu adam yumruğunu vurur dedik.
Diyecek bir şey yok arkadaşlar. Hepinize enişten sevgiler, selamlar gönderiyorum. Abone olmayı, beğenmeyi, paylaşımı unutmayın. Ne yapalım? Alemin bir doğrusu biz miyiz? Biz kardeşim burada bir sürü ulemalarımız var. Büyük büyük kelli felli yorumcularımız var, üstadlarımız var. Türk futbolunun kurtarıcıları var. Altyapı bezirganları var. Onlar bu işi herkesten daha iyi biliyordur. En önemlisi fırıldaklarımız var. Helal olsun, helal olsun. Hadi arkadaşlar eyvallah, hoşça kalın.